Suriye'de bildiğiniz gibi bir iç savaş yaşanmaktadır. Bu nedenle de sınırlarımız maalesef tabiri caizse yol geçen hanına dönmüştür. Ne yazık ki hükümetimizin yanlış Suriye politikaları ateşin Türkiye'de sıçramasına vesile olmuştur. Şu anda ülkemizde yaklaşık 2 milyon göçmen serseri mayın gibi dolaşıyor. Kontrol yok. Ne zaman ne yapacakları belli değil. Bunların içinde ne kadarı terörist, ne kadarı masum Suriyeli olduğu da belli değil. Daha önemlisi Kobani diye adlandırılan, Ayn-el Arap ifade edilen ya da bir hadise ne yazıktır ki Türkiye'de isyan provasına dönüştürülmüştür. Ayn-el Arap'ta ne olmuştur? IŞİD denen terörist örgütle yine PKK denilen terör örgütünün yandaşı PYD militanlarının ilçedeki kavgası. Orada masum vatandaş yok. Zaten onlar göçtü geldiler. İki terörist grup savaşıyor. Suriye'de toprak paylaşımı ya da Suriye'nin bir bölümünü ele geçirmek adına. Ve daha acısı, böyle bir kirli tezgah Türkiye'yi yakıyor. Türkiye'deki bölücü örgütün, PKK terör örgütünün yandaşı durumunda olan siyasi partiler, sendikalar, dernekler, bazı meslek odaları, adına sivil toplum örgütü denilen ihanet odakları hep beraber Kurban Bayramı'nın 4. gününde ülkemizde bir isyan başlattılar. Ve ne yazıktır ki bu isyan kanla bitti. 37'yi aşkın vatandaşımız canından oldu. Yüzlerce vatandaşımız yaralandı. Binlerce kamu binası, vatandaşımızın iş yeri yakıldı, yıkıldı. Yine binlerce araç tahrip edildi. Ülkemizin metropol şehirleri dahil 35 vilayetinde tabiri caizse kan gövdeyi götürdü, harabeye döndük. Bu kalkışmanın mutlaka Bu ağır bedelini birileri ödemesi lazım. Hükümete sesleniyoruz. Sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Açılım safsatasının arkasına sığınarak bu olayları görmezden gelemezsiniz. Daha önemlisi, bu tahribatı yapanlar, insanlarımızı katledenler cezasız kalmamalı. Ve ne acıdır ki, başta hükümet sözcüsü Sayın Arınç olmak üzere, İçişleri Bakanı'nın da olaylarda zarar görenlerin tazminatını devletin ödeyeceğini ifade etmeleri oldukça üzücüdür. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Olaylara 121'in üstünde bölücü terör örgütü yandaşı katılmıştır. Ve bunlar akıttıkları kanın bedelini, tahrip ettikleri devlet dairelerinin, vatandaş mallarının bedelini ödemeliler. Yani terör örgütü ülkeyi kana bulayacak, vatandaşlarının canına kastedecek, her türlü saldırıyı yapacak. Diyeceksiniz ki efendim biz devlet olarak bu zararları öderiz. Nereden ödeyeceksiniz? Hazineden. Yani vatandaşın cebinden, vatandaşın verdiği vergilerden. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Ve biz diyoruz ki bu 121 bin kişi sokağa çıkmış bölücü terör örgütü yandaşı hesap vermeli, bedelini ödemeli. Bir daha bu olaylara tevessül etmeyecek şekilde yasalar, kanunlar, anayasa işletilmelidir. Hukuk devletinde tek yol budur.